Sürprizimiz hazır. Mahir, hadi gel. Hadi gel bakalım. Gel. Sürpriz nerede olabilir?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, sürpriz nerede bakalım? Evet, orada yok. Burada yok. Mahir sürprizini ararken ben Mahir'in bir oyuncağına basıyorum yine. Bak, bu oyuncağını toplamadığın için ve ben bastığım için sana bir de kötü bir sürprizim var. Tamam mı? Bir iyi bir kötü.
Hayır.
O saçların hali ne öyle yine? <laughs>
Boş o
Tamam gel buraya gel, sürprizin yerini biliyorum ben, gel. Hadi gel.
Biliyor musun?
Evet gel söyleyeceğim. İşte buralarda bir yerde Mahir, buralarda bir yerde. Burada, burada, burada bir yerde, nerede? Tadam! Evet. Bir, birincisi bu. Tam beş tane sürpriz var. Evet, burada başka yumurtalar da var Mahir. Hadi bul bakalım sürprizi. Ama önce meyve de yiyeceksin. Sonra me- meyve yiyeceksin, tamam mı? Başka yumurtalar da var. Bak buralara. Arkadaşlar bakın nerede? Görebiliyor musun?
Aa, başka.
Aa! Bir tane daha var.
Bir tane
Evet. Ya. Bak bakalım başka var mı?
yok.
Yok.
Baksana bu ne? Kim koydu bunu?
Bunlar da benim sana sürprizlerimden bir tanesi. Şimdi gel bakalım aç.
Ben
Evet geç şuraya. <laughs>
neden kırmıyor? Bana mı yapıyorsun?
Mahir sana yardımcı olayım mı? Gel biraz gel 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 kay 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 kay. Tamam. Evet oradan aç. Bakıyoruz arkadaşlar, bakın. Böyle bir yumurta. Ben de Mahir'e çok sık oyuncak almıyorum açıkçası. Ve ara sıra almak daha iyi. Evet. Açtın mı canavar? Çikolatayı oraya sürme. Neyse tamam peki. Pe istediğini yap. <laughs>
Hmm. Sonundan ev baksana.
Tamam ben de bakıyorum. Bak çok paylaşımcı bebeğim. Hmm, çok lezzetli. Peki oyuncağını aç bakayım. Mahir onu değil değil. Küçük oyuncağını önce aç. Mahir sen çok kötü bir yere geçtin ama yere oturur musun? Hı. Evet.
Aç, ben açamıyorum.
İşte ben açayım. Tamam geç buraya otur, öyle açacağım. Yoksa açmam. Şunu da bırak. Hı.
Hmm, sen oyuncak.
Evet arkadaşlar açıyorum. Bana açıyoruz. Mahir bir, bir sakin olur musun? Geç şuraya. Al aç. Evet Mahir ilk oyuncağını açıyor. Evet wow, içinden turuncu bir araba çıkıyor.
Araba çıkıyor. Araba.
Peki Mahir bunu nasıl yapacağız?
Araba.
Böyle.
İşte.
Hayır, kamyon. Kamyon bu. Kamyon, evet.
Kamyon mu? Peki bakalım.
Bu da yazıyor kamyon.
Bakayım nasıl bir kamyonmuş. Bakabilir miyim?
Baksana nasıl bir.
Evet arkadaşlar, hemen biz şimdi birazdan onları hazırlayacağız.
Sana baksana.
Evet. Wow.
Şu ne?
Neymiş Mahir bakayım? İçinde kartlar mı var?
Hmm.
Hmm, çok güzel kartlar var. Şimdi bunları açacağız.
Şunu ne? Şu ne?
Hmm, tadam.
İçinde kal.
Ya bir sakin ol. Evet, kartlara bakıyoruz arkadaşlar. Bakın bunlar süper şampiyon kartlar. Şöyle <laughs> Mahir bakıp atıyor hemen.
Hadi yap.
Oyun sanırım biz pek böyle şeylerden çok hoşlanmıyoruz aslında. Bize daha kültürel şeylerin olduğu genel kültür şeylerini seviyoruz biz. Filmlerini ya da çizgi filmlerini.
Şunu atacak.
Evet arkadaşlar, burada da oyuncaklarımız varmış. Bu oyuncaklarımız da kumdan. Hamur da varmış içinde Mahir.
Bunu da mı biliyor?
Evet.
Nerede? He.
Ve burada.
O yine.
Ama ben bu yumurtayı şimdi açmanı istemiyorum. Neyse hadi aç. Çikolatasını yemeyeceksin ama. Evet. Ondan başka yemeyeceksin. Onu yiyebilirsin. Evet, ikinci yumurtamızı da açıyoruz. Açamıyoruz. Lezzetli mi yumurta?
Hı hı.
Evet, ikinci yumurtamız da açıldı. Bir dakika. Şunu önce alalım.
Yine.
Aynısı, inanmıyorum. Böyle bir şans mı denir buna?
Aynısı.
Şanssızlık değil mi Mahir biraz? Aynısı çıktı maalesef.
Evet.
Olsun. Birinde bir arkadaşına hediye edersin. Zaten diğer kamyon değilmiş sanki. Onun parçası yoktu bunun. Aa, varmış, o da varmış. Arkadaşlar, yani oğlum diye demiyorum ama çok talihsiz. <laughs> Bir şey olmaz İdar. Bir tanesini de bir arkadaşına vermen için yapılmış, tamam mı?
Hadi açalım şunu.
Evet, şimdi onu da açıyoruz.
Baksana kelebek. E, A.
Getir göster bakalım. Getir bakalım Hidar.
Mahir açar mısın?
Ben açamıyorum.
Açamıyorum diyeceksin. Kelebek var.
Açamıyorum.
Evet, kelebek var. Harfler var. Harflere benzetmişler aslında, şekil sanırım onlar. Mahir, evet hadi oyuncağını yap bakalım. As mesele oyuncağı yapmakta zaten. Bu oyuncağı yap bakayım. Nasıl yapacaksın?
Ben yapamıyorum, yapamıyorum ben.
O çikolatayı yiyorsun ama. Peki.
Ay ne?
Mahir.
Ne?
Efendim.
Efendim.
Yapabildin mi oyuncağı?
Hayır.
O zaman biraz yardım alabilir misin?
Sen
Şuna bakarak. Şuna bakarak oyuncağını. Peki birazdan yapacağız. Şimdi bir tane daha sürprizimiz vardı. Evet. Çekil bakayım köşeye. Çekil biraz.
çektim ama olmuyor.
Onu demek istemedim. Onu bırak. Bak bir parçası burada. Bir parçası da burada. Bunu buraya acaba? Tamam bakacağız. Mahir. Mahir bir oradan kalkar mısın?
Kalktım.
Tamam. Şimdi sana Mahir başka bir sürprizim var.
Başka mı?
Mahir bana bak. Bak burada ne var? İşte bu yumurtaların içinden de bir şey çıkıyor.
Geldim.
Evet arkadaşlar bakın bu yumurtaların içinden de bir şey çıkıyor. Tut bakayım. Şimdi bırak bunu. Bunu bırak. Bunu bırak. Evet gel buraya.
O, o, o yapıntamıyor masa.
Yumurta bunların içinden de oyuncak çıkıyor.
Oyuncak mı?
Ama sen oyuncak odanı toplamamışsın.
Tamam mısın?
Oyuncak odanı.
Oyuncak kudan. O bir tane orada bak, şu araba gördüm.
Evet. Tamam. <laughs>
Onu da tutayım.
Evet onu da topla bari.
Sonra da
Topu da burada duruyor. Evet bir tane de orada mı?
evet bak sonra ben yaptım.
Hazine. Şimdi gel bakayım buraya Mahir. Şimdi oyuncak odanı toplamadığın için sana ayrı bir sürprizim var. Gel bakayım buraya.
Tamam.
Otur şimdi. Çünkü kokusundan hiç hoşlanmıyor Mahir. Otur buraya. Otur canım otur.
Oturdum.
Halıya oturma mümkünse. Otur canım al. Evet Mahir şimdi bunu buraya vur ve hediyen çıksın. Buraya buraya hayır buraya. Bir, iki, üç.
Oh.
<laughs> Ya gördün mü? Al. Al.
Ne çıkacak içinden?
Acaba bak bakayım ne çıkacak? Uzaylı. Ne çıkabilir sence içinden? Dök dök dök.
Oo.
Ne çıktı?
Yumurta.
Nasıl yumurta? Olmamış yumurta.
Sarı. Yumurta olmuş baksana.
<laughs>
Olmuş baksana olmuş.
Ya bu haşlanmamış yumurta değil mi? Mahir, eğer sen bundan sonra oyuncak odanı toplamazsan sana sadece bu yumurtadan vereceğim. Üstelik çiğ çiğ canım.
İçin, içinde onun içinde ne var?
Yumurta.
Ne?
Efendim ya efendim.
Efendim.
Bak bir daha. Evet arkadaşlar bakın Mahir'e. Mahir oraya basma bari. <laughs>
Ben basmıyorum. Baksana ben bunu basıyorum.
Ama yine de basmasan iyi olur. Sen bir daha arkadaşlar siz de eğer annenizi, babanızı ve çevrenizdekileri çok yorarsanız bakın onlar bir süre sonra artık ne yapıyor? Vazgeçiyorlar size hediye almaktan.
Hadi sen yap. Ben benim elim pis oluyor.
Öyle mi şekerim? Allah Allah, benimki de hep pis oluyor. Senin artıkların yüzünden. <laughs> Hayır yapma. Yapma bakın yapma. Tamam şimdi bir daha oyuncaklarını toplayacak mısın?
Evet.
Tamam o zaman arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey var mı? Şöyle diyebilirsin. Herkes oyuncaklarını toplayabilir.
Herkes oyuncaklarını toplayabilir.
Tamam hadi. Mahir hoşça kal de arkadaşlarına.
Hayır demeyeceğim.
Neden? Yeter ama.
Ama yeter istemiyorum.
Ama ben çok yoruldum artık çekmek istemiyorum.
Çek.
Mahir ben artık video çekmek istemiyorum. Çok yoruldum.
O zaman kapat.
Ay teşekkür ederim. Çok anlayışlısın. Ha bir de konuşabilsem. Teşekkür ederim. Çok anlayışlısın. Hadi hoşça kal.
Hoşçakal.
Hoşça kalın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.